Merhaba çocuklar, dokuzuncu sınıf Türkçe dersi, ben öğretmeniniz Şengül Şahko Hoca ile birliktesiniz. Bugünkü konumuz cümlede anlam. Neden sonuç cümleleri sonucun bir nedene bağlandığı cümlelerdir. Sonucun ve nedenin gerçekleştiği cümlelerdir. Neden sonuç cümlelerinde yine yağmur yağdığı için şemsiyemi aldım. Yani yağmur yağdığı için şemsiyesini alıyor. Bir neden var, onun için sonuca da ulaşıyor. Bu cümlede şemsiyemi alma nedenim yağmurun yağması olduğu için neden sonuç cümlesi diyoruz. Hem neden hem de sonuç gerçekleşmiştir. Amaç sonuç cümleleri belirli bir amaca ulaşmak için yapılan şeylerin anlatıldığı cümlelerdir. Amacımız henüz gerçekleşmemiş ama sonuç gerçekleşmiştir. Sınıfı iyi bir notla geçmek için düzenli çalışıyorum. Bu cümlede düzenli çalışma amacım sınıfı iyi bir notla geçmek, henüz sınıfı geçmediğim için, yani amacıma henüz ulaşmadığım için amaç sonuç cümlesi diyoruz. Koşul sonuç, sonuç cümleleri. Bu cümlede sonucun gerçekleşmesi bir şarta bağlanmıştır. Genellikle S, sa, şart eki kullanılarak yapılır. Uslu durursan sana yeni bir kitap alırım. Bu cümlede kitap almak için uslu durması şartının yerine getirilmesi gerektiğini anlıyoruz. Beni kızdırmazsan seninle çarşıya gelirim. Beni dinlersen seninle yeni bir öykü yazabiliriz. Karşılaştırma cümleleri en az iki durum, kavram veya varlığın benzerliklerini, farklılıklarını ortaya koyan cümlelerdir. Örnekleri hemen inceleyelim. Kışın Sivas İstanbul'dan daha soğuktur. Televizyonda sinema kadar etkilidir. Köyün en güzel çileği bahçemizde yetişir. Yeni şiirler eski şiirlere göre daha anlaşılır bir dille yazılıyor. Selim gezmeyi çok sever. Elif ise kitap okumayı.
Öznel cümleler, kişisel görüş ve düşünceleri aktaran, kanıtlanamayan cümlelerdir. Hemen örneklerimize bakalım. Tiyatro, edebiyat tarihimizde herkesin beğendiği bir türdür. Ülkemizin tarihi ve turistik yerleri turistleri derinden etkiliyor. Nesnel cümleler, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilen kişilere göre değişmeyen yargılara nesnel yargılar denir. Cümledeki anlam, sözü söyleyen kişinin duygu ve düşüncesine göre değişmez. Masal, olağanüstü olayların anlatıldığı bir yazınsal türdür. Yahya Kemal Beyatlı İstanbul ile ilgili düşüncelerini Aziz İstanbul eserinde kaleme alır. Doğrudan anlatımlı cümleler, başkasına ait bir sözün hiç değiştirilmeden aktarılmasına doğrudan anlatım denir. Olduğu gibi aktarılan söz genellikle tırnak işareti içinde yazılır. Tırnak işaretinin dışında virgül kullanılarak da aktarılabilir. Hemen örneğimize bakalım. Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyerek bir gerçeği dile getirmiştir. Yani sözcük Atatürk'e söz değiştirilmeden aktarılmıştır. Atalarımız kalem kılıçtan keskindir der. Yine burada virgülle ayrıldığını görüyoruz. Dolaylı anlatım cümleleri, başkasından alınan sözün cümledeki yargıyı değiştirmeden kendi sözcüklerimizle aktarılmasına dolaylı anlatım denir. Dolaylı anlatımlı cümleler söyledi, belirtti, açıkladı gibi eylemlerle biter ya da yüklemleri öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenir. Yine hemen örneğimizi inceleyelim. Atatürk hayatta en gerçek yol göstericinin ilim olduğunu söylemiştir. Yazar kendi anlatımıyla Atatürk'e ait sözü değiştirerek aktarmış. Doktor babama ilaçları mutlaka içmesi gerektiğini tembih etti. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik çocuklar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.